Sılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Selamun
Aleykümselam. Hocam selamun aleyküm. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar hocam. Ramican'ın göt deliği. Evet gördüm Ramican'ın göt deliğini arkadaşlar. Yani ya bunu da mı görecek dedim. Bunu da gördük harbiden. Ya bak Rami'nin o fotoğrafını görünce ekşimsi bir koku geldi burnuma. Vallahi billahi bak. Böyle bir ekşimsi bir koku geldi ya. Çok iyiydi mi? Nasıl çok iyiydi ya? Merhabalar, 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 merhabalar. Abi Ebo Show'daki boksörü çıkışta dövmüşsün diyorlar. Ya oğlum öyle şeyler falan. Gündeme gelmesin bu tarz şeyler ya. Allah Allah. Böyle her yerde konuşmayın oğlum böyle olayları. Yakup TV olayı var abi. Abi Yakup TV gerçekten sosyal medyada kimse siklemiyor. Chat'teki insanlara rica ediyorum siklemesi. Boş ver. Geçen bir baktık işte konuşmuş. Boş verin ya. He aynen Era 7. O siz olayı biliyorsunuz mu? Harbi olay var bu sefer. Şeyi biliyorsunuz mu siz? Büyük olay var ya. Kaçırdınız amına koyayım. Dur onu açacağım bir bekle. Büyük olay var bu sefer. Bak uzun zamandır olay yoktu, bu sefer var. O zaman bir dakika. Evet. Arkadaşlar tam tamına saat 7'de uyandım alarmımla birlikte. Uyku düzenim çok kötü. Hayattan hiçbir beklentim yok. Asosyalim. Ne olacak böyle bilmiyorum. Haberiniz olsun. O yüzden biraz geç haber verdim. Haberiniz olsun. Bir de şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu da bir göstereyim. Era 7 ile büyük tartıştık. Büyük olaylar var. Haberiniz olsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şakası bir yana. Adam geldi burada makara yaptı amına koyayım. Bizimkilerin bazıları gitmiş adama laf atmış. Oğlum salak mısınız ya? Adam burada makaraya geldi bizde. Niye adama gidip laf atıyorsunuz ya? Ya bizimkiler hiç şaka kaldıramayacak bir seviyeye geldi. Bu nedir ya böyle bir? Vallahi billahi bak. Ama gelin bir toplanın hocam. Olay varmış gibi bir lanse edelim de bir. Biz de 2-3 bir şeyimize bakalım ya, etkileşimimize.
Şimdi sen kendinden yaşça büyük birisine, küçük birisine
Bizde her zaman saygı öndedir bak. Ne yaptım? Direkt önümü ilikledim. Neden? Olası bir kavga durumunda bile saygımızı, çizgimizi bozmayalım. Gördünüz. Ya bunlar böyle şeydir hocam.
Çok ters cümleler ediyorsun.
Lavuk demiş galiba.
Lavuk demişsin bana galiba.
Lavuk.
Eray'da kapında bir lavuk var. Onu da sevmiyorum diyorsun.
Demedim abi ya.
Ya ben öyle duydum işte.
Kim dedi abi onu?
Bugün bir tane kesit çıktı karşıma da yanlış anlama, bu sadece bana değil senin kendine de yaptığı bir saygısızlıktı.
Anladım abi.
Şu anda korkudan titremeye başladım birden.
Korkudan titriyorum dedi. Ben bir şey demedim.
Chat çıldırıyor.
Oğlum chat'tekiler ciddi algılamış bir de bunu. Ben ona koptum amına koyayım ya. Öyle bir olay var arkadaşlar. Çıkışta da zaten hallettik. Hallettik. Ebo'ya vurdular. Bizim Ebo'ya Ebonivon'a sıktılar. Hastanede o da. Hallettik ama yani. Ben neye yayın açtım direkt. Dedim hemen direkt şey yapayım yani. Eray, gerçek Eray benim mi dedi. Ya bak Furkan sikeceğim. Sen benim moderatörümsün. Ortalığı karıştırma bak. Orospu gibi davranma Furkan. Yapma ya şöyle. Allah Allah. Bir rahat dur ya. Neyse. Arkadaşlar nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Öncelikle selamünaleyküm tekrardan. Merhabalar. İyisinizdir umarım. Kötü. Bak kötü dememek lazım. Kötü derseniz kötüyü çekersiniz. Kötü olsa bile çok şükür diyeceksiniz baba. Böyle değil. Abi ne haber, aboneyim de ismi okusana. Ya belki abone değilsin ki amına koyayım. Bak yine okudum da. Abone değilsin ki ya. Abi bugün GTA yoksa yayın olmaz. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın hocam. Adam diyor ki bugün yani GTA yoksa yayın olmasın diyor. Hadi bay bay. Ben kaçtım. Kendinize dikkat edin hocam. Yani o adam mutlu olamayacaksa, ben burada bir kişiyi bile mutlu edemeyecekse ben niye yayın açıyorum o zaman, değil mi? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Umarım gitmiştir o manyak ya. Gerçekten yayın kapandığını falan düşünmüş. Umarım gitmiştir ya. Vallahi bir sarmasın şimdi abi GTA MTA falan diye. Vallahi geliyorlar sonra. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu normalde hani bir role play değildi biliyorsunuz. Yayıncıların böyle sürekli olarak "Ha, yayın kapatıyorum" falan deyip böyle hareketleri var biliyorsunuz. O adamın bu yayından gitmesi lazımdı yani, onu söyleyeyim. O yeni büyük ihtimalle burada. Heh. Darbe var. Nerede var hocam tam olarak? Ne oldu yine? Sleeping'den yeni uyandım. Chilling moddaydım. O yüzden olayları bilmiyorum hocam. Direkt olarak yayın açtım. Sadece Rami'nin bir öğlen götünü gördüm. O. Güney Kore'de. Allah Allah. Niye, onların derdi neymiş? Ya benzin 1 liradan 1,5 TL mi olmuş? Ne olmuş yani? Neyi derdi varmış bunların? Ne olmuş yani? Ya hayır, biz bu zamana kadar hani nasıl derler, ağzımızı açmadık, bir şey demedi. Bunların ne oldu amına koyayım? Neyi beğenemediler bunlar ya? Ne olmuş yani ya?
Olay ne? Anlatın bakalım bir. Darbe değil, sıkı yönetim. He. He. Selamünaleyküm abi. Ben aşık oldum, yengem var artık. Emir yani aleykümselam da dostum. Karşı tarafın haberi var mı bundan? Hani aşık olmuşsun, yengem var diye geliyorsun. Karşı tarafın hani niyeti olması lazım ya dostum. Bir sordun mu amına koyayım bir karşı tarafa? Yayına gelişe bak bir de ya. Abi selam. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eray emaneti kaptırdık. Nasıl ama dün RP? Ya da RP değilse bilemezsiniz. Acil Fortnite girmemiz lazım. Çok önemli event var. Şuna bak. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Kafkef event. İşte var ya, yemin ederim kafayı toparlayacak şey bu ya. Ryan'ın yine seninle beraber açmış ne iş? Onu geçen chatten birisi söyledi. Hani ben orada ciddi algılamadım da Ryan evet büyük ihtimalle bizi bir düşürmeye oynuyor yani. Ben onu fark ettim. Ben onu anladım onu ben. Ryan onu öyle yapıyor, ben onu anladım. Onu chatten biri söyledi, gerçekmiş demek ki o. Hatırladım ben onu. Abi bu Jurox'un bir yerlere kalktı mı ne iş yayında hala? Ya Jurox'u şimdi... Oğlum durun ya, herkese kavga ettirmeyin beni, gaza getirmeyin beni ya. Aram kimseyle iyi değil ya. Vallahi bak durun. Mertcan hastanelik olmuş. Dövdük Mertcan'ı çıkışta. Ondan oldu o. Mertcan'ı dövdük. Raredis mi? Ben bu adama niye sürekli farklı bir isim söylüyorum ya? Nasıl okunuyor abi? Rane. Rane. Kankam vallahi kusura bakma ya. Raneciğim. Yani vallahi ben yok yani, ben kelime şeyi yok bende, yapamıyorum ya. Rane. He. Rane bana diss atmış. Ne ara attı bir de, ne ara gitti bu adama ya. Abi Sosyal Mühendis Akademi başlıklara seni koyuyor. Ne diyorsun oğlum? Sosyal. Hani? Ne alaka ya?
Kızlar.
Ne diyorsun oğlum? Deli misin lan sen?
Shorts girme. Bakayım. Sosyal Mühendis Akademi. Bir daha girelim.
Kızlar selam.
Shorts.
Sen kendinden vazgeçersen
İkinci Testo Murat abi GF ziyareti. Jaren izliyor, Eray izliyor, Sosyal Mühendis Aleyna.
Bozuk otobüslere geldi en sonunda.
Bu ne ya?
Disiplinli.
Amına koyayım, biz bunu kendi şeyimizi yapmıyoruz. Eray izliyor diye. Demek ki adam oradan yakalamış amına koyayım. Eray izliyor ne harbiden ya? Porno başlığı gibi. Allah Allah. Eray izliyor. Bir sonraki yayının başlığı Eray izliyor olacak bundan sonra. Abi BJK FB maçına gideceksin. Oğlum sen bak abi nasıl yazmış ya? Ya ben gerçekten bak ondan sonra benim Türkçem niye bozuluyor? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Ne yazdın ya? Abi BJK bu böyle bir şey yani bu. Abi Rare dis atıyor, haberin olsun. Atsın. Atsın oğlum. Atsın. Herkesle aramız bozuk, yemin ediyorum var ya. Neyse en azından birileriyle aramız bozuk, kanımız bozuk değil demiş büyüklerimiz. Öyle demiş. O zaman ben bir TS'ye giriyorum arkadaşlar. Bugün yayında ne var ben de bilmiyorum. Yani gidişata göre arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Tamamen gidişata göre. Bakalım. Hayırlısı neyse o olur.
Ben yine yakaladım he. <laughs>
Ne diyorum? Kaç yaşında eleman uğraş şeylere bak. Sonra diyor ki niye zorbalanıyorsunuz diyor. Alo.
Merhaba, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Nasıl gidiyor?
İş güç. Çok iyi gidiyor.
Güzel hayat.
Daha güzel. Senin nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Güzel.
Allah iyilik versin.
Rami'nin götü gördün mü?
Oy ne efsane ama.
Ya bak ben bir şey söyleyeyim. Ben ekşimsi bir koku geldi bana. Bak onu göstereceğim size bir.
Mayhoş bir tat.
Yağlı yağlı göt ya böyle.
Böyle bir ya bir garip bir götü var ya. Ya dur ben attım bir daha onu gruba bir de. Sabah gördüm. Onu gördüm, uyudum direkt ondan sonra. Yani bak bunu atsam bir şey olmaz abi. Adam yayında göster. Ya bu
Götün yağ oranı %55 ya. Öyle söyleyeyim sana.
ya bu ya bir gariplik var ya bu götte. Bu normal değil gibi bak bu ya. Tangası da araya kaçmış, gördünüz mü onu da yani?
Abi adamın chatine gidip spamlamayın amına koyayım. Dis dis diye. Vallahi ban yiyeceksiniz bak ha. Salın lan. Allah Allah. Küflü peynir kokusu gibi de olabilir. Ya Baran. Terbiyesizleşme dostum.
Eray.
Evet.
Benim Steam profiline girip baksana profil fotoğrafına.
Götünü mü yaptın abi?
Ateşle yaktırdım bir de bak.
Oğlum bu ne amına koyayım? Niye bunu profil fotoğrafı yaptın? Ban yiyeceksin lan.
<laughs>
Ya bu salak nasıl verdi götü?
Koltuk kuruyormuş herhalde.
Ateşle birlikte gözüksün diye de kırpmış ya.
Bence var ya bu bir...
He.
Oğlum bak arkadaşlar. Oğlum bak arkadaşlar, bu nasıl bir Türkçe ya? Arkadaşlar. Ben psikoloji kitabı okuyan, genel olarak bu tarzda bilimsel makaleler okuyan bir insanım, tamam mı?
Efendim.
Hiç kitap okuyor mu?
Rami'nin ben karşı cinsten etkilenmediğini, kendi cinsinden etkilendiğini düşünüyorum. Ve bu benim için bir problem değil. Ama arkadaşımın bana bunu söylememesi bir problem. Yani arkadaşım gelip bana ben eşcinselim dese ben arkadaşımı kabul ederim. Bunda bir problem yok. Ben merkeze saygım vardır. Ama Rami bunu saklaması benim sinirimi bozuyor. Ve Rami bunları bilerek yapıyor. Şimdi bizi izleyen insanların %85'i %80'i erkek olduğu için daha da fazla da olabilir.
Bu hareketler davetiye mi diyorsun?
Rami bunu bilerek yapıyor. Bence. Bu benim düşüncem. Bence davetiye bekliyor gibi harbiden yani. Eray Boğaziçi Bilişim Ödülü'ne baktın mı?
Sağ ol ya, 50 dakika sonra.
Oylamada sen de var. Ya baktım dostum ya. Ona bir de göstereyim mi? Gençlere bir Baran'a bir hava atayım ya. Baran.
Eray.
Boğaziçi Bilişim Ödülleri'nin adayı gösterilmiş.
Harbi mi lan?
Valla bu arada ben size bir şey söyleyebilir miyim? Ben buradan Boğaziçi Bilişim Ödülleri'ndeki yönetim ekibini tebrik ederim. Kendileri güncel olan yayın yapan insanları ve güncel yayın yapan kadın yayıncıyı koymuşlar.
Düzgün bir liste mi?
Daha da fazla yayıncı olabilirdi. O kadar koymuşlar. Onu bilemem tabii. Tabii ki de daha fazla da yayıncı olabilirdi. Onu bir göstereyim size.
Düzgün bir listeyse o zaman kazandırmaya oynayalım ilk defa.
Yok böyle kazandırmaya falan değil abi. Yani kim hangisini destekliyorsa ya da kimin daha başarılı buluyorsa ona destek verin o listeden. Öyle bir şey değil.
Kanka seni izlediğimize göre şu an... Salak mısın lan sen?
Abi adam, hayır abicim, adam belki beni izleyip diğer adamı daha başarılı buluyordur. Bu kadar basit ya. Ne öyle kazandırmaya çalışıyoruz oğlum? Öyle bir şey mi var? Nerede lan bu listede amına koyayım ya?
Sen kazandın değil mi bunu? Doğru söyle.
Anlaşıldı mı diyorsun?
<laughs> Eray yok.
Ulan bak Ebo'ya söyleyin tweet falan atmasın ha, belli melli değil falan bak. Yapmasın bak.
Hayırlı olsun.
Kazandın değil mi sen?
Ya neredeydi? Oğlum öyle bir şey belli değil. Nereden bileyim amına koyayım ya?
Hayırlı uğurlu olsun Eray. Vallahi sen en son çok hak ediyor.
Aynen beyler şey ya. Aa Eray hiç belli değil. Link at da belki kazanırsın.
<laughs> Sen gerizekalı mısın lan?
<laughs>
Yok arkadaşlar öyle bir şey. Yani bilmiyorum. Sonuç ne olur ne olmaz. Yani burada Hasan Bey, Eray Bey, Çağrı Bey ve Fulya Hanım varmış. Burada en desteklediğiniz yayıncı veya YouTuber yayıncı, komedyen sanatçı, yayıncı YouTuber, TikToker, yok TikToker değil. Yayıncı YouTuber. Ben biraz daha sanat tarafım var ya benim Baran'ım. Ondan dolayı. Burada verebilirsiniz ya destek olmak isteyen. Yani anladınız orayı yani.
Nereden oy verecekler peki?
Ben de ne yazıyormuş? Eray Dijital yayıncılık dünyası hızla yükselen ve kendine sağlam bir yer edinmiş bir içerik üreticisidir diyor. Özellikle oyun yayınlarıyla tanınan Eray izleyicilere eğlenceli, dinamik ve samimi bir deneyim sunar. Dinamik ve samimi biraz... Evet, yayınlarında ekip oyunlarının eğlenceli ve kalabalık atmosferi öne...
Yok, evet samimiyiz.
Bizi iyi tanımışlar.
Evet, evet.
Bence ha hiç tanımamışlar.
Hem profesyonel oyun bilgisi hem profesyonel oyun
Niye?
<laughs>
bilgisi. Evet, burası biraz... Hadi niye patladın kanka bu kadar?
Devam.
Orası.
Terbiyesiz ya.
Orospu.
Ne amatörlüğümüzü gördün Adil?
Yo yo o öyle kanka, o arkadaşını destekleyip köstek olacak ya her zaman.
Lan buradayız işte, destek oluyor sana. Daha ne istiyorsun?
Hadi oradan. Hadi oradan.
Adil ayıptı kank.
Neyse, en iyi YouTube içerik üretici adayları: Tuna Tavus, Daire, Sosyal Terapi, Akademi, Enis Kirazoğlu, Alper Rende.
Hocam Mertcan Bahar yok.
Mertcan Bahar nerede abi? Hadi bakalım. Burada bir drama çıkar diye düşünüyorum. Ya burada tabii ki de oğlum herkes yani sevdiği veya şey yaptığı adama destek verecek. Ben açık söyleyeyim mi? Kendi içimden geçeni. Alper Rende'nin içerikleri çok iyiydi.
Geçemiyor.
Enis Kirazoğlu da oyun tarafında iyiydi. İkisi burada kapışır diye düşünüyorum bence. Evet, Tuna Tavus da iyi izlendi. Ama bu listeyi tam olarak nasıl yapıyorlar onu bilemiyorum. Hani izlenmeye göre mi, içeriğe göre mi? Onu bilemeyiz. Diğer kanalları bilmiyorum. Şimdi yorum yapmam yanlış olur. Özür dilerim vallahi. Yani belki de daha iyilerdir. Onu söyleyeyim. En iyi talk show içerikleri. Burası ben bilmiyorum vallahi. Şimdi yalan olur. Bir şey dersem.
Abi dairenin olayı ne biliyor musun? Baktın kanalına.
Evet.
Farklı farklı semtlerde sadece ev tanıtıyorlar.
He.
Buyur.
En iyi ticaret uygulaması. Türkiye'de
Nerede şey nerede?
abi Amazon yani
Tren Trendyol niye yok bura?
şimdi Amazon'un da iyi. Hepsi burada da iyi bence ya.
Ya Ütopya, Ütopya.
Hangisinin sponsorluk alırsa? <laughs> Hangi?
Amazon zor zor hepsi burada.
Amazon zor. Hepsi burada çok iyi. Sahibinden çok iyi.
Bayağı iyi hepsi burada.
Hepsi burada bayağı iyi ya.
Var ya en güzel şeylerden biri.
Trendyol niye yok lan harbi beyler?
Olay mı var diyorsun?
Olay mı var Trendyol'la ilgili?
Ana sponsor.
Bozmuş mu?
Keşke Ütopya'da olsaydı bence.
Oğlum Ütopya e-ticaret uygulaması mı?
Olacak.
Değil mi? Ticaret yapmıyor mu Yılmaz abi?
Yılmaz abi ticaret mi yapıyor diyorsun?
Ama uygulama olarak bahsediyor. Uygulama olarak bahsediyor.
Ha, o zaman uygulamamız da çıksın.
Ha. Ha. En iyi e-ticaret çözümleri şirket adayları.
Uygulamamız.
Üstüne kondum hızlıca, gördün mü?
Bunu hocam kafe bilir ya. Kafe.
Anladım. Ya ben bir şey sorabilir miyim chat? Bu takımlar forma sponsoru oluyor ya.
Bir şey.
Şey, takımlara forma sponsoru oluyorlar. O sitelere girip bakıyorsunuz mu hiç? Aklıma bir anlık bir geldi bir.
Ben bakıyorum, arada bakıyordum.
Yok.
Niye sordun?
Mesela bazılarının ya acaba hani oraya veriyorlar ya, ben şey düşünüyorum. Ulan
Kime sponsor olacaksın lan?
ya oğlum sen salak mısın amına koyayım?
Vay. Hayırlı olsun.
Eray Kings mi yazdıracaksın doğrusu?
Yok bizim takıma şey geldi de bir tane haber sitesi.
He. Ne adı?
Şey Baran News diye bir tane bir şey geldi bize. <laughs> Onu kabul edelim mi chat, ne diyorsunuz ya?
Kolay gelsin.
Mert Meri bak Hamza. Bak Hamza direkt siteyi yazdı ya.
Mert. Mert Mert değil. Mert, Mert diye konu.
Hamza.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bunlar yayınımızın bir şaka başlığıydı. Haberiniz olsun. Böyle küçük küçük size artık skeçler hazırlıyoruz bir. Buna zil diyenler alkışlayabilir chatten. Teşekkür ederiz. Bakalım kim hak ediyorsa o kazansın hocam. Diğer arkadaşlarım değil, hepsi benim büyüğüm bu arada. Abilerim, ablalarım diyeyim. Başarılar. Umarım hak eden alır hocam. Profile bir girelim bakalım.
Abi
Evet.
<laughs>
şey diyeceğim.
Heh.
Sen Interstellar seviyor musun?
Evet.
Bu cuma şeye çıkıyor. IMAX olarak versiyonu çıkıyor. Gideceğim mi?
Ya benim televizyonumda zaten izleyebiliyorum ben bunu.
O nasıl oluyor lan?
Nasıl yani ya?
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? Sinema sektörü
Bitmedi.
bitmedi. Ama niye biliyor musun? Artık insanlar evinde falan izlerken daha rahat izliyor.
Abi öyle değil. Şeye Interstellar'a bilet bulunmuyor kolay kolay şu an. Biletler tükeniyor yani.
Ya ben istiyorsan bulayım.
Ya Gold Class'tan alırsın.
Gold Class demedim ki ben sana.
Nereden alacaksın?
Direkt kapatalım senin için sinemayı Dızcım. Yengeyi de jest yaparsın.
Abi o zaman şey yapıyoruz. Bir sinema kapatıyoruz. Abonelerle IMAX izliyoruz.
Ya biz onu her yıl o yalanı söylüyoruz.
Yıldızlar arası.
Chat'te heyecanlanıyor abi geliriz falan diyoruz. Hiçbir sene olmuyor.
Ben yengene bilet aldım bu arada. Çok şey yapma.
Harbi mi diyorsun? Bir abini götürmedin hala bir yere ama abine.
Ben gece 4'te yok ya.
Yok götürür mü Eray'ım?
Ben gece 4'te gördüm, direkt bileti aldım tükenmeden.
İyi güzel. Peki bu ekibe bir yorum yapıldı mı?
Eyvallah.
Ben de bir anı olsun diye koydum bunu buraya bir.
Vay be.
Vay.
Yakışıyorsunuz ama beşiniz.
Vallahi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu ekibin bence yani bir şeyler yapması lazım abi. Biz Testo ile bir şeyler yapacağız bu arada. Konuştuk. Mertcan Bakü alanı sıktı bir. Öyle bir olay var. Taner abinin iş yerine gideceğiz zaten açıldığı zaman. Ne zaman açılıyordu? Yine unuttum, adam söylemişti ya.
Açılmadım ya.
Açılmadı da. Açıldı mı? Açılmadı ya.
Sen konuşmadın mı adamla onu?
Ya konuştum mu? Yemin ederim unuttum ama yayında da söylemişti galiba ya.
Bu konulara yorumum yapıştır.
Yapıştır.
Şeklinde ol.
Direkt yapıştır abi. Abi hatırlıyor musun hani bir ara hep bir pilot olmak istiyordun. Ne alaka? Ebo'nun yorumu niye beğenmedim? Beğeneyim. Oğlum siz var ya çok takılıyorsun. Al beğeneyim al. Al. Al bunu da beğeneyim al.
Sizin aranız bozuk da sen söylemiyorsun.
Aktu'yu beğenmem. Aktu'yla konuşmuyorum ben.
Aranız bozuk ya.
Chat'teydi biraz önce. O Aktu denilen elemanı bir daha benim yayınımda ben görmek istemiyorum. O adam bana büyük ayıp etti. Ben o adama bir yol yemek, bir kapı açtım. Kendisi bunu değerlendirmedi. Bana gelip bir derdini de anlatmadı.
Bak.
Bana gelip ya abi deseydi, emaneti yakalattım deseydi biz onu da hallederdik. Anladın mı yani? Bize böyle bir yani ayıp etti yani, öyle söyleyeyim hocam. Belki doğru yolu seçti, bilemeyiz. Eraycan merhaba. Merhaba Kaan Scofield. Eraycan. Oğlum bak şu Eraycan'ı, bak şu Eraycan'ı piştiğine söylüyorsunuz.
Eraycan.
Onun farkındayım. Bak ismimi söyler.
Abi adın değil mi? Eraycan.
Abicim adım da piştiğine söylemeyin. Ben onun o hissiyatı aldım ben ondan.
Can Can.
Abi Can mı daha sıkıcı yoksa Eraycan mı daha can sıkıcı?
Aç chat'i. Abi ben Eraycan isminden rahatsız değilim.
Eraycan.
Eroş. Dediğine baksana ya. Sunun değil, suyun. Sunun. Sunun mu?
Sunun.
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 Suyun.
Su nun.
Suyun.
Su nun.
Sunun.
Eraycan abi bugün ben var mıyım?
Sunun.
Guzguzdak Official.
Severiz.
Bakalım bir.
Tamam, bugün olabilir.
Bakayım. Az siktir.
Abi.
Ne oldu lan?
Chat atsanıza bir. 30 1 30 yani virgül 1 30 1
4 4
31 ha.
2 Baran.
He.
Pardon.
Malum oyun bilmiyorum ya.
Geçeriz.
Bakalım malum.
Hocam bir düşünülür ya.
Malum oyunu yavaş. Oğlum var ya malum oyunu artık yavaştan şey yapıyoruz galiba ya.
GTA oluyor ha.
Harbi GTA girmeyeceğiz mi?
Vallahi bak GTA olmaya başladı yine. Ne GTA'sı oğlum? Çoluk çocuk şey yapmayın ya. Eğlendiremem ben çoluk çocuğu.
Harbi ya.
Normal şey yapmayın amına koyayım.
Ben eğlenirim ya.
Abi ehliyet sınavından kaldığım günü hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum.
Şu an ehliyetin var mı?
Var.
Tamam abi, bitmiştir.
200-300 de basıyorum yolda.
Bitmiştir.
Nasıl?
Nasıl yani?
Yok.
<laughs>
Öyle şey yapmıyorsun.
Tamam artık yok ehliyetim bu arada.
Öyle bir şey yapmadım. Şaka yaptım. Şeyde Oğuzhan yok, Enes Batur'un video çektiği yere gidiyoruz her gün Emir'le.
Trafiğe kapalı alanda değil mi?
Orada 200-300 basıyoruz ya. Al göstereyim.
Emir abi basabiliyor mu?
Emir nasıl basıyor?
<laughs> 200.
Emir basamıyordu, ben basıyorum işte. Hemen insanları bir yadırgama iş yapmayın ya. Nerede abi?
Enes Batur'un ne araba varmış ya.
He burada abi, buraya gidiyoruz ya her gün. Al. Burada basılıyor yani. Burada da basmayayım mı hocam? Ne yapayım yani? Yanlış mıyım Dızcım?
Doğru abi.
He.
Caddelerde basmıyorsun değil mi? Virajlara drift atarak girmiyorsun değil mi?
Eray senin Audi'yi 2,5 milyon alırım elden veririm.
Niye amına?
Yapıştır.
Benim arabanın markasını unuttum amına koyayım anlık ya.
<laughs>
Bakayım.
Dörde ver gitsin. Hayırlı olsun.
Ya siktir git, 1 milyon amına koyayım. Hileci.
Ne kadarmış lan?
3500 falan ya.
3500 mü?
<laughs> 3500 TL.
Ya
Git ya, vermiyorum amına koyayım ya. Bir an mantıklı geldi ha.
Ver. Ver. Vereceksin.
Bakayım bu. Bu araba vurmuşlardır buna. Baksana arabanın amı götü almış. Çok özür dilerim ama yani arabanın 3 milyon 300 zaten hasarlı olan versiyonu dostum.
ya 1 milyon lafım olur, ver ver ya.
Ya 1 milyon nasıl bir lafım olur oğlum?
Helal olsun.
1 milyon ne amına oğlum bak Apokalipse sikerim helal ha.
Ben de onu diyorum işte, 1 milyon ne? Ha.
He, az mı diyorsun? Koymaz mı diyorsun bana?
Tabii canım. Sana koymaz.
İki ayın ya.
Alırsın.
<laughs> Hadi orası.
O.
Hadi sen mi alacaksın araba?
Yok ya, ben ne arabası, ehliyetim yok da.
Ya tamam oğlum, ehliyeti alırsın ya.
Ben sürmesini bile bilmiyorum. Hiç kullanmadım.
Lan oğlum tamam insan ben de sürmesini bilmiyorum. Bana update getir gelmedi yani, ben gittim öğrendim.
Hem arabaya ehliyet mi sürüyor Adil? Al bir tane.
He bir de ehliyetsiz arabada sürdü. <laughs> Ya biraz ceza yersin ama. Ben yeni araba alacağım arkadaşlar. Camaro alıyorum kendime.
Nasıl yani?
Ne alacağım?
Ben artık yok, Enes Batur hayatına geçiyorum yavaştan.
Demek ki.
Enes Batur'un araba markası Camaro'nun bir modeli mi, Camaro mu?
Oğlum sen daha yeni
Hadi çık bakalım
Chevrolet
Porsche almadın mı?
buradan.
Ne alacaksın ya?
Sorduğum soruyu ben bile anlamadım ama. Ya Porsche kalıyor kalıyor.
Ben anladım.
Ne kalıyor?
Chevrolet'in modeli o.
O ya Baran bak sana diyorum ki dostum. Sus ya fakir.
Oy 1-0.
Oo.
Ne diyorsun amına kodum?
Ben bu arabayı alıyorum 25 milyona. Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Bu arabayı alacağım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı alsak şu arabaya yine 4 kişi 5 kişi ekip arabası yapacağız yine. Hiç yani olmaz yani olmaz.
Zaten.
Ha, yarraydık yine ilanlar atılmaya başladı. Aa hazır aralığa yeni girdik, şey yapalım. Dedikodu mu yapsak bir yayıncılar hakkında, YouTuber'lar hakkında para ne kadar kazanıyorlar diye.
Ne? İşte yapmazdık aslında, yapalım ya.
Hiç de yapmadık da yani. Bunu niye attın kanka sen bana ya?
Hacı sen ruh hastası mısın ya?
Seko Baba tek kral hoş geldin canım eyvallah. Ne Baran'ım?
ATV güzel gider lan.
Baran senin kankaların ne kadar kazanıyorlar?
Kim kanks?
YouTuber kankaların.
Onlar kim oğlum?
Oo, hayırdır?
Oo.
<laughs> Ya amcık gez göz arpa isim ver anlamında söyledim.
Ne var ya?
Şey Ahmetcan Dündar abin ne kadar kazanıyor?
Vallahi 10 milyon kazanıyordur herhalde ayda ya.
Az yani, çok değil.